Herkese merhaba sevgili dostlar. 8 Nisan Diyarbakır gece yarışlarında 7 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gece yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve ikinci koşu itibariyle 53 safkanın mücadelesiyle altılı ganyan başlamış olacak değerli izleyenler, saatler 20.00'ı gösterdiğinde. Bugün için yine ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Sizler ilk önce tuttuğunuz safkanlara ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yaparak ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlar. Ve ikinci koşu itibariyle Diyarbakır altılı ganyan tahminlerimin ilk ayağında lafı sözü uzatmaya gerek yok. Ben denk bir koşu olduğunu düşünüyorum. Sizlerden özür dileyerek ben 1 numaralı safkandan 10 numaralı safkana kadar şans vereceğim. Zira sürpriz beklentim var değerli izleyenler. Denk bir grup. Hangi at gelse gerçekten şaşırmayacağım bir koşu oldu ve koşuyu sigortaladık, hepsi yaptık ve geçiyoruz günün 3. koşusu şartlı 19 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde günün bankosu 2 numaralı Hasan Bey oldu. Yavusel orijini olmasıyla birlikte son iki yarışı muazzamdı bu safkanın, yine bugün için 8. kez piste çıkacak olan Jockey ile ihmal edilmemeli değerli izleyenler ve 2 numaralı Hasan Bey'i ben yalnız bırakacağım bu koşuda ve günün bankosu olarak değerlendirdim. Günün 4. koşusuna baktığımızda ise 4 safkan önereceğiz. Bunlardan ilk olarak son yarışını beğenmiştim. 7 numaralı Uğurhan yine Kaya Ekürisi'ni temsil etmekte. Doğru erkek hakim orijini ile birlikte favorim rakiphanesinde 9 numaralı Bordo Mavi ekürü avantajına sahip olan bu safkanın bence son yarışını ölçü almayın derim. Bu ikilinin dışına 3 numaralı Prenses Hira ve 1 numaralı Mehmetov koşunun sigortası olacaktır. 7-9-3-1 sıralaması ile birlikte geçiyorum günün 5. koşusu. 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre kum pist mücadelesinde 2+2 olarak 4 safkan önereceğiz. Bunlardan ilk olarak favorim General Quartz orijinli son iki yarışı da güzeldi. Ekürisi ile birlikte 6 numaralı King Heso favorim, 1 numaralı Koç Kaçığı yine en yakın rakibi olacaktır. Küçük kuponlarda King Heso ve Koç Kaçığı yeterli olacaktır. Fakat çizgi arkasında 2 ve 4 numaralı safkanlar da değerlendirmeye alınabilir. 6-1 çizgi 2-4 deyip geçiyoruz günün 6. koşusu handikap 15 4 yaşlı Arapların mücadelesinde alternatif bankom 3 numaralı Berkay Fırtınası oldu. Son iki yarışı tabela içerisinde olan bu safkan hafif kilosuyla bu kısa mesafe kum pistte hata affetmeyecektir. Diyarbakır pistinde alternatif bankomdur. Rakiphanesinde 4 numaralı Şimşekoğlu oldu. Bu rakibin dışına da 2 numaralı Dağa Bakan'a son bir kez daha şans vereceğim. 3 çizgi 4-2 deyip 3 numaralı Berkay Fırtınası alternatif bankomdur. Rakipleri 4-2 deyip geçiyoruz. Günün son koşusu kapanış handikap 16 5 ve yukarı Araplar yine kum pistte buluştu. 4 numaralı Cinderella son yarışını telafi etmek isteyecektir. Rakip hanesinde 6 numaralı Akdeniz Rüzgarı mutlaka kuponlarda bulundurulması gerektiğini düşünüyorum. Hatta koşunun bombası 8 numaralı Balkuhan deyip burada Diyarbakır Altılı Ganyan tahminlerimi sonlandırıyorum. Sıralamam 4, 6, 8. Şimdiden bol şans diliyorum. Sağlıcakla kalın.